Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Alman ordusu dökülüyor, ordu sorumlusundan halimiz içler acısı itirafı. Alman Meclisi Federal Ordu Sorumlusu Högl, ordunun içler acısı halde olduğunu söyleyerek kışlalarımız içler acısı durumda. 50 milyar avroluk bir yatırıma ihtiyaç var ve bunun hayata geçirilmesi yarım yüzyıl sürecek dedi. Alman Meclisi Federal Ordu Sorumlusu Eva Högl, ordunun içler acısı halde olduğunu söyledi. Alman ordusunun savunma kabiliyetine sahip olduğunu ancak tüm olarak hazır olmadığını dile getiren Högl, göreve hazır olmak sadece özel fon veya materyal ile ilgili bir konu değil. Bunun personel ile de ilgisi var. 2031 yılına kadar ordudaki personel sayısının 203 bine çıkarılması planlanıyor. Ancak geçen yıllara baktığımızda orduya iş müracaatı geçmiş yıllara göre %11 civarında azaldı. Bu nedenle personel konusundaki 2031 hedefi uzun bir yol ifadelerini kullandı. Halimiz içler acısı. Högl, ordu için modern bir altyapıya, cesarete ve sorumluluk duygusuna ihtiyaç olduğunu vurgulayarak ülkenin dört bir yanındaki kışlalarımız içler acısı durumda. Konaklama, tuvalet, temiz duş ve hatta kablosuz internet eksikliği var. Bunun için 50 milyar avroluk bir yatırıma ihtiyaç var ve bunun hayata geçirilmesi yarım yüzyıl sürecek dedi. 2022 yılı değerlendirme raporunu kamuoyuna açıklayan Högl, orduda aşırı sağ vakaların geçen yıl önceki yıla göre azalma gösterdiğini ancak aşırı sağın bir sorun olmaya devam ettiğini söyledi.